Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bölümde, yeni bir Brawl Stars'ta ve bu sefer bayağıdır oynamadığımız bir mini game'de beraberiz abi. Tabii ki de Play Code çekilişli olacak yani bu oyun. yirmi beş T L Play Code hediye ediyorum abi sizlere yine. Ne yapıyorsunuz? Aşağıda sabitlenmiş yorumlarda da yazıyor. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz abi. Hemen aşağıdan hallediniz. Videoya like atıyorsunuz. Aşağıdan onu da halledin. Ve bu videonun herhangi bir yerinde sizden yorumlara bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu videonun sonuna geçen hafta salı günkü yani on altı Şubat'taki çekilişin sonucunu videonun sonuna ekleyeceğim. O yüzden o çekilişe katılanlar e, bu videonun sonunu mutlaka izlesinler. Bakalım kim kazanacak. Bu videonun kazananını da haftaya salı günü açıklıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir hafta katılma sürem var. O yüzden bu haftaki kanalımdaki bütün videodaki çekilişlere katılın. Hepsinin çekilişi şu anda devam ediyor arkadaşlar. Unutmayın. Kardeşlerim sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Bulduk.
Uzun zamandır oynamadığımız ve beş yüz like'a ulaşmasını beklediğimiz bir mini game'imiz var. Saklambaç. Saklambaç oynayacağız. Bu videoda yedi yüz elli like'ı aştığı zaman Saklambaç'ın yenisi gelecek arkadaşlar. Posta Güvercini kardeşimizin yaptığı Türkiye haritasında oynuyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Posta Güvercini ellerine sağlık bu arada.
Sağ ol abi.
Gayet güzel yapmışsın. İlk ebe benim. Saklambaç'ta ben şöyle elimde ne var? Bibi var mı bu hesabımda benim ya? Bibim de yok.
Bilmiyorum ki abi.
Neyim var? Edgar'ım var. Edgar alayım bari. Edgar'la hızlıca koşarım bari.
Abi Vefa'nın karakterini al.
Evet.
Yo, Edgar'la da hızlı koşamam.
Evet abi haklısın.
Ben neyse dur.
Ulti
O
Abi
Bibi alsana.
zaman o zaman
Edgar'la çok hızlı koşarsın.
El Primo alsana karşıya Ponçini.
tamam. Hadi hazır girdik. Evet, saklambaçta uzun zamandır oynamıyoruz ha. Yük toplamak yok, ulti doldurmak yok. Ebeye yani bana kesinlikle dokunmak yok arkadaşlar. Ben şöyle yukarı çıkıyorum Karadeniz sularına. Karadeniz'e bakam şöyle. Oh, Karadeniz'e. ona kadar sayıyorum.
Abi dur bekle ben de geleyim.
bir, iki, üç, dört,
Ben Ege kıyısıydım.
Ben doğudayım.
saklanın abi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım. Geliyorum. Bakayım bakayım. Bakayım nereye? Erzurum'a mı saklandınız? Ağrı Dağı'na mı? Aha! Va arka, sen nasıl ultini doldurdun öyle ya?
Abi aksesuarla.
Abi ne karakteri seçtin sen?
Vay arkadaş, çok hızlı koşuyor bu.
Abi sen hangi karakter?
Vurduğum anda ebelenmiş oluyorsun. Aha! Vay atladı arkadaş. Şu aradan.
Abi öldürmen gerekmiyor mu?
Aa, doğru, öldürmem gerekiyor. Evet, Sweet Girl.
Abi oynamaya oynamaya unutmuşsun ya oyunu.
Aynen. Bak ne kadar oldu? Bak iki ay, üç, üç ay oldu belki de. Yani üç aydır bir videoya şey atamadınız.
Abi yanındaydın değil mi?
Gladyatör benimle kafa buluyor şu anda. Evet, bir kişiyi indirdim zaten. Hamsi gel buraya. Ya çok hızlı koşuyor bu da. Posta güvercini koşamaz ama. Onu yakaladım mı? Aha zıplıyor bu.
Abi aksesu aksesuara canı vurmak vardı değil mi abi?
Aksesuarla can vurabilir miyiz?
Var var. Gel buraya. Allah Allah. Ya oğlum ben herkes hızlı karakter almış.
Abi.
Aha.
Abi sen hangi karakter?
Aha gladyatör. Neyse zehir geliyor zaten.
Sertaç abi herkes burada, herkes burada.
Zehir. Neredeymiş o? Akdeniz'e mi indiniz? Antalya. Aha! Herkes İzmir'e saklanmış.
<laughs> Hocam Yunanlılar gibi hocam.
Oğlum İzmir'de ne işiniz var sizin?
İzmir'den kaçıyoruz.
İstanbul İz <laughs> kaç İzmir'den kaç.
Ya posta vurmaz mısın acaba?
Gel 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 gel. Ya yok kardeşim ben hızlı karakterim yok ki benim.
Abi toplu ebeleme yap.
Abi ne haber?
Edgar'ın aksesuarını bilmiyordum. Bileydim Edgar alardım. Evet şuraya. Neyse zehir geliyor. Neyse gel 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 toplan gel.
Ay ve yedik.
Play Code için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın.
Abi ultin de dolu.
Birazdan sizlere yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Videonun
Abi,
Hızlı karakter aldım ama kaybettim.
sonunda da on altı Şubat'taki çekilişi ekleyeceğim, unutmayın.
Ya.
Gel.
abi ultinle donduracağım bizi.
Gel gel gel. Şöyle biraz vurayım bak şöyle bak.
Ah.
Aha posta güvercini gitti. <laughs> Postaya bak. Ne oldu postacım? Aha geldi. Evet. Şimdi bak. Şöyle sizi bir markaja bir alayım ben bak. Bam.
Aa, kaçamadım.
Bam.
Kim kaldı?
Abi ben kaldım.
Tomar kaldı.
Kim kaldı?
Tomar güzeli kaldı.
Tomar kaldı ya.
Ya Sertaç abi ama ya.
Helal olsun. Evet. Tomar ebe arkadaşlar. Hemen herkes karakterlerini alsın.
Bir saniye abi.
Ben de karakterimi alayım.
Aldım. Şeyimi kapattım sesimi.
Evet, saklambaçta ikinci maçtayız abi. Tomar yedi yüz elli üç kazanmıştı öncekini. Evet Tomar git bir yerde ona kadar say, biz de saklanalım.
Ebeğin yanına gittim. Ebeğin yanında saklanıyorum ya.
Ben nereye saklanayım ya? Hakkari'ye saklanayım. Hakkari'ye.
Burada.
Hakkari'ye mi saklanam? Nereye saklanam ya?
Sertaç abi sesim geliyor mu benim?
Ya oğlum neden herkes yine benim yanıma geliyor ya? Oğlum hepimiz Erzurum'a sığmayız. Başka illere gidin. Başka şehirlerimize gidin ya. Vay arkadaş ya, şuraya bak.
Benim mi?
Ya.
Evet Tomar başlamış bile abi El Primo'suyla.
Aha ağzıya gitti.
Gülücüğümü gitti. Gülücüğüm gitti ya. Bak şimdi bak.
Abi sesimi kim?
Sertaç abi senin yanına gelirken
Abi sesim kapandı mı? Abi.
Yok yok geliyor geliyor. Sakin olun, sessiz olun. Ses çıkarmayın.
Marmara'ya gel.
Abi benim geliyor
Marmara'ya gel.
Saklambaçtaki olay sessiz olmanız.
mu şu an?
Saklambaçta hızlı karakter alsam da oynayamıyorum.
Ya arkadaşlar gider misiniz ya? Adam burayı keşfettiği zaman hepimiz öleceğiz ya.
<laughs> İnşallah abi inşallah.
Aha geldi. Koşuyorum.
Aa geldi.
Şu an hızlı koşmam gerekiyor. Aa ultimi doldu. Ah ultiyle kaçacaktım ben.
Aa geliyor.
Tamamen unuttum ya.
Sertaç abi ben geldim. Ben getirdim onu.
Tamamen unuttum ya. Öf. Evet Tomar şu anda Sweet Girl'ün peşinde. Yeniçeri kaçıyor. Oh bibisi olan bibi alıyor boyuna. Nasıl yakalasın Tomar? Play Code için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Birazdan size yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim abi.
Yeniçeri gitti.
Yeniçeri kesin
Yanlışlıkla vurdum ya.
Yeniçeri gitti.
gitti.
Bu mini game oyunumuza da yedi yüz elli like geldiğinde yeni saklambaçı çekeceğiz.
Yanlışlıkla vurdum.
Ama Türkiye haritasını çok beğendim.
Yeniçeri gitti.
Yeniçeri gitti. Aynen affetmiyor. Tomar affetmiyor.
Yeniçeri gitti.
Posta güvercininin peşine düştü şu anda. O kaçıyor. O kaçıyor. Kaç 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 kaç.
Evet.
Neyse zehir bitiyor şu anda.
Sakın ulti doldurtturmayın.
Posta güvercinini takip ediyorum.
Doldurtturmayın.
Aha. Aha, aha ultiyi kullandı.
Aa gittim ya.
Aha gitti.
Hamsinin peşinde
Posta güvercinini alacak.
Abi ya.
gladyatör.
O kafayı koydu ona. Evet şu an ultisini ha, kullandı.
Evet, onu zehre attı. Zehirde ölsün deyu. Aha. Aha. Oo! Ebeye vurmak yok. Hey. Aha, kim kalıyor sonra? Ebe kim? Ebe kim? Musa posta. Posta gitti.
Ha.
Sweet Girl içeride kaldı. Evet, posta
Posta.
Ah
Postanın
güvercini ebe
be.
sahibi kazandı.
oldu.
Ah be, tam
Tebrikler.
Güvercin.
ebe oluyordum.
Evet, posta güvercini
Harita sahibi.
Posta güvercini.
çakallık yaptı. Zırhını açıp zehrin içine atladı. Oradan kaldı hayatta. Evet, saklambaçta üçüncü maça geçiyoruz abi hızlıca. Karakterlerinizi alın. Saklambaçtaki üçüncü ve son maçımıza giriyoruz. Bu maçtan sonra yorumlara ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Evet, posta güvercini gidip bir yere saklan, şey yap, say işte ne yapıyorsan.
Ben saklanmaya gidiyorum. sekiz,
Evet,
Hocam
dokuz,
Ben hemen şuraya
arkadaş Kıbrıs'ı
on.
başladı herhalde.
bile yapmış.
Şurada duran. Anam bir dakika, adam geldi.
Abi postayı öldürdü bunlar. Ya
Posta yaşıyor ya, ne
Hayır.
öldürmemişler.
ölmesi.
posta yaşıyor.
Ben yaşıyorum. Gel gel.
Posta yaşıyor. Evet bak, posta gitti şu anda.
Güzel.
Tamam, şu an Eyüp.
Hocam biz Sweet Girl'len hocam çok güzel bir yere sakladık.
<laughs>
Ya gelme gelme posta gelme.
Gelme. Üstüme gelme.
Ben şu anda İstanbul'a kaçıyorum. İstanbul'a. İstanbul'a gittim. Evet.
Ay.
Hocam inadına sizin peşinizde dolandım.
E, yok şu an evet İstanbul'dayım.
Altlarda bir yere saklanmadık ama.
Hocam posta kaç defa yanımıza geldi bizi görmedi ya.
Allah!
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Hocam orada Düzce değil miydi?
Kaç kaç. Şu an evet aşağı indim. İzmir taraflarından Aydın'a iniyorum.
Burada şurada buraya.
Abi ben de şuraya gireyim.
Antalya taraflarındayım şu anda. Antalya'ya indim. Anam Adana'ya
Antalya mı?
Ya of gittim ya.
gitmem. Adana çok sıcak.
Abi buraya
Adana'ya gitmem.
Gidin bir tatil yapın.
gel abi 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 buraya gel abi.
Abi
Oğlum Adana'ya saklanmışsınız. Adana. Bari çiğ köfte dürüm ya.
Ben Düzce'de gördüm.
Adana merkez.
Güvercin.
Kaç. Kaç geldi vallahi
Ya ben kaçtım valla.
geliyor, geliyor, geliyor.
geldi.
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Amanin amanin.
Gittim.
Oy.
Edgar çok güzel vuruyor.
Çok iyi kaçtım.
Aslında yapacak.
Evet. Evet evet.
Hocam ben kaçıyorum da kaçıyorum valla.
Son üç kişi kaldı bu arada. Son üç kişi.
Gladyatör de gitti.
Evet, gladyatör de gitti.
Gladyatör kaldı.
Aa, Sertaç abi kazandı.
Ya ben mi kaldım?
Abi helal olsun.
Ha
Sertaç abi kaldı.
Ebe oldu.
ha ha ha.
<laughs>
Bir kere de ben olsam ne olur ya.
Ha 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 ha.
Beşinci oldum.
Altıncı olmuş.
Çok iyi. O zaman yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Çekilişimin şartlarını hatırlatıyorum hemen. Videoyu beğenin, kanala abone olup bildirimlerin tümünü açın ve yorumlarda en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yazın abi. Yorumlarda sizden istediğim şey en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yorumlara yazmak abiler.
Bence seçilmeli.
Tabii ki bence e, Rico yazmayın. Rico'yu hiçbirini sevmiyorsunuzdur bence. Arkadaşlar sizler mini game'e katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rica ederiz.
Şimdi gelin hep beraber bir çekiliş ekranımıza geçelim. on altı Şubat'taki videomuzu bakalım Videomuzun çekilişini bakalım hangi kardeşimiz kazanacak. Evet, çekiliş ekranındayız abi. on altı Şubat, yani tam bir hafta önceki e, çekilişimizi bakalım hangi kardeşimiz kazanacak. Linki ben buraya paylaştım. on altı Şubat tarihli çekiliş. Bir asil bir yedek var. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum. O yüzden yorumlarda spam yapmayın arkadaşlar boşuna. Bir yorumda atsanız, beş yüz yorumda atsanız hakkınız bir olarak sayılacak. Bu videoda ben sizlerden tarihte en sevdiğiniz bir Müslüman bilim adamının adını yazmanızı istemiştim. Bakalım yorumları da doğru yazıp bakalım hangi kardeşimiz bugünkü çekilişi katılıyor. Bu videonun kazananını da haftaya salı günü açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden hem bu videoya hem de kanalımdaki bu haftaki diğer bütün videolara, çekilişlerine katılın mutlaka. üç yüz yirmi sekiz tane tekil yorum tespit edildi. Bunları hemen sistemden çekiyoruz. Olay tamamlandı. Evet bakın bu kodla çekilişi sizler de kontrol edebilirsiniz. Evet gelelim çekilişin süresini on saniye yapıyorum. Dahi. Evet çekilişi başlatıyorum. Bakalım hangi kardeşimiz yirmi beş T L play kodu kazanıyor. Bakalım son dört, üç, iki, bir. Meryem Koç kazanıyor. El Harezmi yazmış. Matematik dahimiz. Harezmi yazmış. Yedeklerdeki de üç kafadar Karataş yazıyor. Kendilerini tebrik ediyorum. Meryem Koç da geçerli. Ali Kuşçu yazan üç kafadar da geçerli abiler. Şimdi Meryem Koç, pardon Meryem Kaçmış, pardon yanlış okudum, özür dilerim. Meryem Kaç, aşağıda video açıklamasında Discord linkim var sunucumun. Oraya geliyorsun. Bana Discord'da özelden YouTube hesabının ekran görüntüsüyle beraber bana yolluyorsun. Meryem Kaç olduğunu bana ispat ediyorsun ve ben de sana play kodunu hediye ediyorum. Eğer bir gün içerisinde Meryem Kaç bana ulaşamazsa üç kafadar Karataş bana ulaşıyorsun ve sana play kodunu hediye ediyorum. YouTube kanalınızın ekran görüntüsünü bana atmayı unutmayın ama özelden. Arkadaşlar bu videoya ve bu haftaki bütün videolarıma da katılın. Çekilişte hediyenizi kapın abiler. Sonraki yarınki videoda görüşmek üzere. Yarın da çekilişli videom var. Unutmayın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.